Herkese merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası Parti Fikirleri konseptine hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle görmüş olduğunuz gibi yılbaşı da yaklaştı. Yılbaşı tavuğunuzun, hindinizin yanına mükemmel bir garnitür olacak. Fırında çıtır çıtır bir patates yapacağız arkadaşlar. Görünümü şahane, lezzeti ve kokusu zaten enfes. Bu tadı bence hepiniz yeni yılda sofralarınızdan eksik etmek istemeyeceksiniz. Hem herkesin evde bayılarak yiyeceği çok lezzetli bir tarif oluyor bu arkadaşlar. Hem de yapımı çok ama çok basit. Siz masanızı hazırlarken bu fırında kendi kendine pişecek ve masada herkesi kendine hayran bırakacak o kadar iddialı bir tarif. Bence daha önce hiçbirimiz evde bu şekilde fırında patates yapmamıştık. Daha öncekilerden çok ama çok farklı, köpük köpüğe harika bir patates. İçerisine öyle bir şey kattım ki arkadaşlar, o kıyır kıyır çıtır çıtır lezzetini, köpük köpüğe olan lezzetini o veriyor. Acaba içerisine ne katmış olabiliriz? Nasıl bu güzel lezzeti elde etmiş olabiliriz? Şimdi hemen yapılışına geçelim. Sizlerle yılbaşında şöyle sofranızda isteyen hindi yapabilir, isteyen tavuk yapabilir. Çok güzel bir size sosuyla birlikte tavuk tarifi vermiştim. Yine bu sosu kullanarak hindi de yapabilirsiniz. Onu da aşağıya bırakacağım. Buradan tavuğunuzun da tarifini bulabilirsiniz. Şimdi size bu tavuğun yanına harika çıtır çıtır bir patates yapacağız. Bu patatesimizi de arkadaşlar fırında yapacağız. Şimdi hemen bize neler gerekli bir onlara bakalım. Burada arkadaşlar benim kabuklarını ayıklamış olduğum patates var. Karabiberim var. Birazcık arkadaşlar kekik kullanacağım. Burada gerçekten patatesinizin çıtırlığını 10 kat 100 kat arttıracak olan baharat biberiyemiz var. Biraz hafif renklendirmek amacıyla ben şurada toz kırmızı biber kullanacağım. Kremam var fakat kremamı birazcık farklı bir şekilde kullanacağım. Direkt şu anda üstüne dökmeyeceğim. Fırından çıkartmaya yakın bir şekilde üzerinden dökeceğim. Tabii ki de zeytinyağı var. Şimdi hemen yapılışına geçebiliriz. Öncelikle arkadaşlar burada çok ince dilimler olsun tercih etmiyorum. Birazcık böyle patatesin içerisi pis, kumpirdeki tadı alalım. İri iri biraz parçalayacağız. Ayva dilimi şeklinde arkadaşlar. Bunları ben güzelce doğrayacağım şimdi. Dileyen böyle elinde de kesebilir. Nasıl istiyorsanız istediğiniz gibi arkadaşlar bunu şekillendirebilirsiniz. Gerçekten şekillerin çok muazzam, mükemmel olmasına gerek yok. Emin olun ki her şekilde evdekiler <laughs> buna bayılacak ve kapış kapış gidecek. Çok favori olan bir tarif. Bu benim annemin sürekli yaptığı ve gerçekten bizim evin olmazsa olmaz bir patates tarifi. Arkadaşlar benim patateslerim hazır. Şöyle ayva dilimi olacak şekilde ben bunları güzelce doğradım. Şimdi arkadaşlar bu patateslerimi soslamaya alıyorum. Soslamak için öncelikle tuz ilave ediyorum. Burada istediğiniz ölçüde Ne kadar tuz yiyorsanız o şekilde tuzunuzu ilave edebilirsiniz. Ben birazcık patatesi bol tuzlu <laughs> sevdiğim için tuzu birazcık fazla atacağım. Ama tabii ki de dileyen daha az da kullanabilir. Burada kaya tuzu, Himalaya tuzu, istediği gibi tuzlarla da bunu tatlandırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tuzdan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi toz kırmızı biberim var. Bu biberin birazcık daha farklı diğerlerinden tütsülenmiş biber. Tütsülenmiş olunca arkadaşlar tadı daha güzel bir aromasını veriyor. Şöyle ben bunu patateslerimin üzerine serpiyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve arkadaşlar kekiğim var. Kekiğimi de yine aynı şekilde şöyle üzerine güzelce gezdiriyorum. Kekik gerçekten enfes bir tat veriyor. Çok güzel de bir kokusu var. Özellikle et yemeklerine böyle hindiye çok yakıştırdığım bir baharat. Karabiberimi ilave ediyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve arkadaşlar son olarak biberiye. Biberiyede de arkadaşlar şöyle birazcık elinizin uçlarıyla biberiyeyi kırdırmanız gerekiyor ki daha güzel bir şekilde hem aromasını versin hem de patatese bu kadar yakışan başka bir baharat kesinlikle yok. Patatesinizi daha önce herkes hemen hemen evde fırında inanıyorum ki patates yapmıştır ama biberiye ile yapanlar bunun farkını gerçekten direkt anlıyor. Harika bir şekilde patatesi gevrek çıtır çıtır yapan mükemmel bir aroma veren bir baharat arkadaşlar. Şöyle yani biberiyenin de sınırı yok. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben bol kullanıyorum ki gerçekten o çıtırlığı daha çok hissedeyim. Güzel. Patateslerimle baharatlarımı birazcık karıştırmak istiyorum ki böyle bütün patateslerimin üzerine baharatlar güzelce gelsin. Güzelce tadını versin. Gerçekten evde böyle film izlerken bile yanında cips niyetine yapıp yiyebileceğiniz harika bir tarif oluyor. Yemeklerinizin yanında da mükemmel bir tamamlayıcı. Böyle son anda yemeklerinize misafir geldiği zaman da severek yapabileceğiniz çok sizi oyalamayacak harika pratik bir tarif oluyor arkadaşlar. Şimdi benim patateslerimi şöyle güzelce ben baharatladım. Fırın tepsimi almak istiyorum. Şöyle şunu şu tarafa alayım. Fırın tepsimin arkadaşlar öncelikle dibini zeytinyağı ile yağlayacağım. Şöyle zeytinyağımı dökeyim. Bu kadar yeterli olacaktır. Çünkü patateslerimin üzerine de yine ilave edeceğim. Bütün zeytinyağı bu kadar değil. Şimdi arkadaşlar şöyle spatulamın hemen yardımıyla tepsime her yerine eşit gelebilecek şekilde öncelikle bir tabanını yağlamak istiyorum.
Zaten yapıştırmaz tepsi olduğu için çok sorun olmayacak ama yine de ben tam güvenemiyorum galiba. Her yaptığımda öncelikle bir yağlamak alışkanlık haline gelmiş. Şöyle hızlı bir şekilde tepsimi ben yağladım. Şimdi arkadaşlar üzerine bu hazırlamış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Görüyorsunuz patateslerim çok güzel bir şekilde görünüyor. Şimdi bu patateslerimin üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Şöyle şu kadar şimdilik yeterli olacaktır. Tekrar bir spatulam yardımıyla şöyle iyicene baharatlarının yağ ile kaplanmasını istiyorum. Burada arkadaşlar püf noktası bu. Öncelikle kesinlikle patateslerinizi baharatlamanız gerekiyor. Direkt yağladığınız zaman baharat bu kadar güzel bir şekilde patateslerin üzerine yapışmıyor. Lütfen siz de bunu yaparken dikkat edin. Aradaki farkı gerçekten lezzet açısından çok ama çok şey değiştiğini fark ediyor insan. Şöyle ben şimdi bunu güzelce yaydırıyorum. Ve arkadaşlar üzerine yine birazcık daha biberiye ilave edeceğim. Biberiyeyi burada istediğiniz kadar abartabilirsiniz. Kesinlikle <laughs> serbest. Çok güzel oluyor çünkü. Ve bunu arkadaşlar fırınımı yaklaşık 180-200 derece arasında evde yapmak istediğinizde sizlere de şöyle bir derece de vermiş olayım. Fırınımızın arkadaşlar fanlı bir şekilde koyuyoruz. Ve yaklaşık yarım saat kadar bu patatesler güzel bir şekilde kızarana kadar pişecek. Kızartmaya başladıktan sonra arkadaşlar artık böyle piştiğini anladığınız anda üzerine kremamızın, yarım paket kremamızı arkadaşlar üzerine döküyoruz. Emin olun şimdi çiğ patatesin üzerine kremayı koysam bu kadar güzel olmuyor. Ama son böyle çıkartmaya yakın kremamızı üzerinize eklediğinizde harika bir tadı olacak. Şimdi hemen ben bunu fırınıma götürüyorum. Arkadaşlar şöyle kremamı ben açtım, yarım paketini bir kasenin içerisine koydum. Şimdi patateslerim görüyorsunuz ki kızardı. Artık ben bu kremamı güzel bir şekilde patateslerime eşit gelecek şekilde arkadaşlar şöyle üstlerine döktürüyorum. Bu arkadaşlar patatesimizin daha da güzel bir şekilde hem kızarmasını sağlayacak hem de aroma olarak enfes bir aroma veriyor. Şöyle bunu şimdi ben bütün patateslerime döküp hemen geliyorum.
Arkadaşlar ben artık sunum yapacağım tabağıma şöyle güzelce patateslerimi aldım. Gerçekten kokusu harika ve çıtır çıtırlar. O kadar güzel piştiler ki yaklaşık arkadaşlar 40 dakikada masanıza ilave edebileceğiniz muhteşem bir alternatif arkadaşlar. Bunu et yemeklerinin yanına, yılbaşı tavuğunun yanına, yılbaşı hindisinin yanına ya da şöyle misafirleriniz geldiğinde herhangi bir zaman siz otururken, sohbet ederken anında fırına koyup pişirebileceğiniz mükemmel bir tarif oldu bu. Bu tarifimi arkadaşlar beğendiyseniz aşağıdan beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Ve yılbaşı sofralarınızda arkadaşlar güzel bir sos arıyorsanız kanalımda çok güzel yılbaşı tavuğu tarifini bakıp harika sosu siz de deneyebilirsiniz. Şimdiden hepinize mutlu yıllar dilerim. Afiyet olsun.